Ağam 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 öz ağam, öz ağam, öz ağam. Fikrin sabit gez ağam. Ey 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 ey. Muhabbet, muhabbet ölüncedir. Deme gözden uzağam, deme gözden uzağam leylim leylim. Gel gözüm gel, ben sana gözüm demem tene düşer kör olur. Ben, ben sana gülüm demem gülün ömrü kem olur. Billah, billah. Ben sana devreş demem post giyer evdal olur. Ben, ben sana reyhan demem yaprak döker dal olur. Ben, ben sana sultan demem tahttan düşer azl olur. Billah, billah. Ben sana begim derim, daim begler beg olur leylim leylim.